Bursa Büyükşehir Belediyesi, şehrin bir hayalini gerçekleştirdi. Yıkılamaz denen binaları yıktı ve şimdiye dek büyükşehirde seçilmiş veya aday olmuş belediye başkanın rüyalarını süsleyen Hanlar Bölgesi'ndeki tarihi gün yüzüne çıkardı. Hayali gerçeğe dönüştürmek işbaşındaki AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş. Kısmet oldu. Tabii ki, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı alan için gerekli acele kamulaştırma kararı nedeniyle de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da büyük desteğini aldı. Şimdi görüyoruz ki, etrafı açılan Hanlar Bölgesi. NDE ortaya çıkan Çarşıbaşı Meydanı'na BURFAŞ nezih bir hızlı kahve dükkanı ve kafeterya açmış. Bursa'ya gelen konukların, hemşerilerimizin böylesi bir nezih mekanda soluklanıp, kahvelerini yudumlamaları doğru bir karar olmuş. Kar amacı gütmekten çok, kentimize gelecek yerli yabancı misafirlerin burada Büyükşehir Belediyesi ne ait sosyal tesisten faydalanmaları sağlanacak. Böylece, hem bölgede farklı yapılanmaların da önü kesilecek. Belediye çay kahve satar mı diye düşünenler olabilir ama, bunu bütün belediyeler yapıyor. Bu artık sosyal belediyeciliğin de gereği haline dönüştü. Önceki hafta İstanbul'da, Üsküdar Belediyesi'nin sahilde Boğaz'a nazır hizmet veren Nev Mekan adlı sosyal tesisine girdik. 6 öğrenciler için ders çalışma yeri, üstünde de nezih bir kafeteryası var, fiyatları da uygun. İçinde ise 100.000 kitap bulunuyor. Buraya girebilmek için dışarıda dakikalarca kuyrukta bekliyorsunuz. Bursa ya da böylesi tesisler kazandırılmalı. BURFAŞ. Bu konuda büyük tecrübe edindi. Zarar ettiği, kapatmak zorunda kaldığı yerler oldu ama, halkın her kesiminin faydalanabileceği işletmelere de sahip. Büyükşehir Belediyesi iştiraki olarak Çarşıbaşı'nda da çok rağbet göreceğine inanıyoruz. Şehrin vitrini sayılan çarşılarda, hemen hepimizin yorulduğumuzda bir çay kahve molası verebileceğimiz yeni nefis bir yer olmuş. Benzeri Cumhuriyet Caddesi, NDE'de açılmıştı. BURFAŞ kaliteden ödün vermeden buraları korumalı ve fiyatlarını da herkesin oturabileceği, faydalanabileceği düzeyde tutmalı. Emek verenleri kutluyoruz. Sıkıntılı bir dönem geçirdi. Korkmaz ikinci dönemi istiyor. Az nüfuslu ilçelerde siyaset yapmanın ve belediye başkanlığı görevinde bulunmanın kolay bir iş olmadığını biliyoruz. Bursa'nın güneyindeki Büyükorhan ilçesinde 2019 seçimlerinde belediye başkanı seçilen Ahmet Korkmaz'ın 31 Mart yerel seçimlerinde tekrar aday olduğu haberlerini okuduk. Korkmaz, biz katılamadık ama hafta sonu BURFAŞ İN Dobruca sosyal tesislerinde habercilere adaylığını ilan etmiş, 5 yıllık süreçte ilçeye kazandırdıkları hizmetlere değinmiş. Sıkıntılı bir dönemde göreve geldiklerini anlatmış. Gerçekten de öyle. Pandemi, depremler, sel su baskınları, orman yangınları gibi doğal afetler ile ekonomik anlamda da buhranlı süreçten nüfusu az bu ilçelerimiz daha fazla etkilendiler.
Buna rağmen dara düşmüşlerin imdadına da koştular. Büyükorhan Belediyesi'nin deprem bölgelerini arama kurtarma ekipleri, kışlık yakacak odun gönderip, esnafın desteğiyle de aşevine yardımcı olduğunu hatırlıyoruz. Borçlu bir belediye devralıp, üstüne bir de salgın ve afetlere maruz kalan Korkmaz'ın daha fazla hizmet yapabilme adına ikinci döneme talip olduğunu görüyoruz. Dağ ilçelerinde adaylığını resmen ilan eden ilk belediye başkanı Korkmaz oldu. Partisi aday gösterirse 31 Mart sonrası ilçesine daha fazla yatırım yapmak ve planladığı projeleri hayata geçirmek istiyor. Korkmaz'ın toplantısına Cumhur İttifakı ortağı MHP Büyükorhan İlçe Başkanı Akın Sevim, kendi ilçe başkanı Kamil Turhan, İl Yöneticisi Osman Doğruyol'un katılması da rakiplerine mesaj olarak algılanabilir. Belediye Meclis Üyesi adayları da vaatler veriyor. Belediye başkan aday adaylarının proje ve vaatlerle yola çıktıklarını biliyorduk ama dün ziyaretimize ilk kez Osman Gazi'den Belediye Meclis Üyeliği aday adaylığı için AK Parti'ye dosya veren Yaşar Yalçın ziyaretimize geldi. Ovakça Doğalgaz Kombine Çevrim Santrali'nde kimya teknikeri olarak görev yapan Yalçın, listeye alınıp seçildiğinde, yaşadığı Sırameşeler mahallesini ve evini terk eden seçmenlerine hizmet edeceğini vaat ediyor. Büyükorhan Kınıklıoğlu'nun Yalçın hem mahallesinde hem de bölgesinden daha çok insana dokunmayı, onların sorunlarını çözmeyi, sosyal destek gerekenlere yardımcı olmayı ve görevi de layıkıyla yapmak istediğini söylüyor. Bu amaçla da meclis üyeliğine soyunmuş.